Cümlelerimizde niteleyici sözcüklerimizi tespit edeceğiz. Bakalım. En güzel aşk şiirleri, burada niteleyici sözcüklerimiz var. En güzel, çok, öldükten sonra gibi ifadelerimizde niteleyici sözcüklerimiz var. Fiilleri ve isimleri nitelemiş. Adam yıllardır işlettiği burada küçük dükkanı başkasına devretmiş. Burada yine niteleyici sözcüklerimiz var. Güneşli bir bahar sabahı, güneşli bir bahar ifadesinde güneşli ve bir sözcüklerimiz niteleyici anlam taşıyor. Erken saatler yine niteleyici anlam taşıyor. Kentin güney sahilinde ipince kum taneleri, kum taneleri tamlamamızı niteleyen bir sözcüğümüz var. Renkli sözcüğü şemsiyeleri niteliyor. Edebiyatımızda köy romanının örneğine imzayı ben attım. Burada herhangi bir niteleyici sözcüğümüz yok. Ne ismi ne de fiili niteleyen bir sözcüğümüz bulunuyor E seçeneğimizde.